Öğreneceksin açılar denisinde, ışın dalılara kafa tutmayı İlanın değil Yalanın can yaktığını Kirliklerinde idam edeceksin yalnızsı Öğreneceksin Dostun dost olmadığını Ama üzülmeyeceksin kimseye haddinden fazla değer vermemen gerektiğini öğreneceksin çocuk. Güldüğün zaman bir kaka daha patlayacak içinde. Kimse için nemlenmeyecek gözlerin. Düştüğünde kendin kalkmayı, yaralarını sarmayı öğreneceksin aman vermeyeceksin seni yıkmaya çalışanlara. Umursamayacak ama hep gardını alacaksın. Herkesi kendin gibi bilmemen gerektiğini öğreneceksin çocuk. İnsanların birden fazla yüzü olduğunu, zaaflarını göstermeyeceksin kimseye. İlle bir umut olmayacak ağlayacağım. Ve o akmak için biriken yaşlarını silmek için bel bağlamayacaksın kimse. Aman vermeyeceksin. Öğreneceksin çocuk. Acılarla yüzleşmeyi, sırtında hançer izirle yaşamaya alışacaksın. Ve her yeni güne bir an kokuşu misali yeniden doğmayı öğreneceksin çocuk öğreneceksin